Allah Allah.
Allah Allah. Açacağız.
Şimdi muhabbetin rüçhaniyeti neydi? Kardeşim Allah'a iman ediyor. Sevmemi gerektiriyor. Peygambere inanıyor. Sevmemi gerektiriyor. Kur'an'a inanıyor. Namazını kılıyor. Kötülük yapmıyor. Bütün bu sıfatlar benim onu sevmeme ne yapıyor? Mecbur ediyor beni.
Ya.
Sevmemi gerektiren rüçhaniyet var, üstünlük var. O zaman bir yamuk yaptı. Acıyacağım, keşke yapmasaydı. Hatta bu mesela bazı kardeşlerimiz buraya derse geliyor. Seviyoruz. Bir yerde gördün adam açmış bir bira içiyor. Vay ulan, akşam derse de gelmiştim. Hemen acıyacaksın.
Ya.
Gideceksin bir abdest alacaksın. Yoksa abdestin, dua edeceksin.
Ya.
Nefsine uymuş. Nefsine kanmış. Yoksa ulan bırak gelmesin bir daha buraya. Akşam geldi buraya, vay iki yüzlü, vay burada içiyor falan. Olabilir.
Nefsin oyun.
Nefsine uymuştur. İçki içmek imansızlıktan değil de, Üstad öyle diyor. Kebairi işlemek imansızlıktan değil. İmanın zafiyetinden de değil. Neden? Aklın, kalbin, iradenin nefse mağlubiyetinden geliyor.
Allah Allah.
Mağlup oluyor.
Şeytana.
Şeytana, nefse, eneye mağlup oluyor. Yoksa o adamın günah olduğunu, haram olduğuna itikadı var. Ha, işte onun için o bizim kardeşimizdir. Geçen bir ayet var. Okuyorum. Böyle Arapçam çok az ama çakıyorum konuları. Batman'da bir hoca bana dedi ki, abi dedi sen dedi, Arapçayı ben senden iyi biliyorum ama Kur'an'ı sen benden iyi anlıyorsun dedi. Anlamak ayrı bir şey. Geçen bir ayet var Kur'an'da şöyle diyor. Allahu veliyyüllezine amenu. Allah iman edenlerin velisidir. Dostudur, yardımcısı. Veli var ya çocuk. Velin kim olur okulda veli. Allahu veliyyüllezine amenu. Ne yapar onları? Yuhricuhum, çıkarır. Mine zulümati ile nur. Allah onları zulmetten çıkarır, nura atar. Ya dedim tamam da mümin bir adam nasıl zulmette olabilir? Ha, ben öyle insanlar biliyorum ki
Ya.
namaz kılıyor, kahvede kağıtla oynuyor. Kağıt oynarken ezan okunuyor. Mehmet diyor sen partiye devam et. Ben namazı kılıp geleyim.
Şimdi bu adamda iman olmasa camiye gider mi? Ha, gidiyor. Ha, işte Allah onu, onu ben çok gördüm. Onu oradan alıyor, bir sebebini halk ediyor, ya bir derse ya bir sohbet ya bir camide hocayı dinliyor, kafasına dank ediyor, oradan kurtuluyor, buralara geliyor. Kurtarıyor Allah onu. Çünkü onda bir iman var. Ama düşmüş, çıkamıyor. Nefsine mağlup olmuş, ayrılamıyor, kurtulamıyor. Cenab-ı Allah onu oradan yuhricuhum, ihraç ediyor. Mine zulümatı ilen nur. Geliyor. Çok var içimizde. Çok dolu. Tabii ya, var içimizde var. Biz gökten böyle tertemiz mi geldik? <laughs> Neler var bizde. İşte onun için eğer muhabbet kendi esbabının rüçhaniyetine göre bir kalpte hakiki bulunsa o vakit adavet mecazi olur. Acımak su. Ya Allah'ın bize ihtiyacı. İhtiyaç değil bu. Mesela şimdi sen bir yere gidiyorsun. Arabanda yer var. Havada soğuk, bakıyorsun iki üç kişi orada duruyorlar. Bunları almak, senin bunları götürmeye ihtiyacın yok. Ama onların ihtiyacı var. Sendeki vicdan, sendeki merhamet, sendeki insanlık seni onu yapmaya ne yapıyor? Mecbur ediyor. Ya işte Cenab-ı Allah da diyor, Üstad anlatıyor. Lezzeti kutsiye, memnuniyeti münezzehe, mesruriyeti kutsiye. Tabi onun da bir memnuniyeti var. Ama biz tabirinde aciz olduğumuz diyor. Bizim anladığımız manada memnuniyet değil. Bizim anladığımız manada lezzet değil. İşte bu cevabı verince adam, bu cevabı kimse vermemiş bugüne kadar. Cesaret edememişler. Ulema bu cevabı vermeye cesaret edememişler. Neden? Çünkü bu zat vazifeli. Vazifeli bu zat.
Necmi abi bir de Hans vardı. Necmi abi Hans vardı sizin.
Ha?
Hans.
Ne var?
Hans diye bir Alman.
Ha, Almanya'da bir gece böyle gençler, talebeler bana dediler abi bizim okulumuzda fizik hocamız var Hans. Bu adam Katolik, dindar bir adam. Türkleri de seviyor. Türkiye'ye gelmiş, hürmet görmüş. Bir kişi iyilik yaptıysa adama bak memnun kalmış. Onun için biz herkese iyilik yapacağız yani. Tabii ya. Bak geçenlerde Bir kardeşimiz anlattı. Bu adam doktor. Ben diyor abi Almanya'daydım bir gün. Şeye gideceğim. Bahnhof. Bahnhof ne demek biliyor musun? Tren istasyonu. Bahnhof diyorlar. Orada Bahnhof. Nasıl burada otogar diyoruz. Efendim orada öyledir. Baktım bir Alman diyor ihtiyar bisikletle gidiyor böyle. Alo dedim. Alo. Orada alodur. O birader, amca, kardeş, delikanlı yok. Alo. Bakar adam. Alo. Baktı diyor. Dedim Bahnhof, Bahnhof. Evvela bir durur. Sana öyle bir tarif eder ki şaşırmayasın diye. Bahnhof öyle yaptı diyor. Ben de teşekkür ettim. Bu bisikletten devam etti. Gittim ileride, baktım bekliyor beni. Bu sefer böyle yaptı. Yani yanlışlıkla başka bir yerden dönmeyesin. Döndüm oradan, teşekkür ettim. Biraz utandım. Baktım ileride gene köşede duruyor. Bu sefer böyle yaptı. Zaten Bahnhof'ta görünüyor karşıda. Bu Alman. Ama bu sıfat nedir? Bu sıfat Müslümandır. Her müminin her sıfatı Müslüman olmadığı gibi her şeyin de sıfatı kafir değildir.
Bir de Hans Haç'tan gelirken aynı Adana'da.
Bunu anlattı o kardeş. Oradan bir kardeş de parmak kaldırdı. Ben de bir şey anlatayım dedi. Anlat bakalım. Biz de haçtan dönüyorduk. Arabalarla gitmiştik kasap olarak. Gece Adana'ya geldik. Ya Sakıp Sabancı Camisi var. Bir görsek bunu falan. Baktık bir delikanlı. Delikanlı Sakıp Sabancı Camisi ne tarafta? Ben de demiş o tarafa gidiyorum. Arabaya bindi. Git Allah'ım, git Allah'ım, git Allah'ım, git Allah'ım. Gittik. Demiş ben burada ineyim. Şu apartmanları görüyor musunuz? Ha, tam onun arkasına cami düşüyor. Oradan çıkıyor. Görünmüyor. Gittik diyor, ne cami var ne bir şey. Adam kendini yedirtmek için gelmiş. Sonra orada birine sorduk ya demiş. Cami şehrin göbeğinde, burada hiç. Şimdi birisi Alman, birisi Müslüman. Alman'da Müslüman sıfatı, Müslüman'da kafir sıfatı. Aldatan bizden değildir diyor. Bu da var yani. Şimdi o an, o adamda, o Alman'da o güzel sıfatlar çoğaldıkça o İslamiyet'e yakınlaşıyor demektir. Bundaki o kötü sıfatlar da çoğaldıkça o da dinden uzaklaşıyor demektir.
Hans diye birisi geldi. Getirdi. Dedi abi getirelim mi o hocamızı? Getir dedim. Ama dedim ben nasıl anlatacağım? Abi sen dedi işaretle anlatırsın. Biz dedi Almanca anlatırız. Hans geldi. Lisede fizik öğretmeniymiş. Şimdi soruyor burası ne? Bizimkiler de anlatıyor şudur budur falan filan. Bana dediler abi sen de devreye gir. Gireceğim de dedim. Mutfakta dedim meyve var mı? Var. Ne kadar çeşit varsa koyun tepsiye getirin. Üzümünden kivizine kadar, muzundan mandalinine kadar getirdiler. Koydular böyle. Şimdi kardeş, burada Murat diye bir kardeş, Hans'la konuşuyor. Ben de mandalini soyuyorum. Yarısını Hans'a veriyorum. O da <laughs> yapıyor. Yine muz koyuyorum. Bir parça muz veriyorum. Sonra dedim o kardeşe, sor bakalım bu fizik hocası olduğuna göre bu meyveler nasıl oluyor? Tatları başka, kokuları başka, renkleri başka, dokuları başka, şekilleri başka, maddeleri başka. Nasıl oluyor bunlar aynı topraktan? Ona sordu, o da böyle. Kromozom dedi, nötron, proton, elektron, molekül. Bunlar beynelmilel. Ondan sonra dedim ki sor bakalım. Bahçeye su molekülünü saldık. Suyu saldık bahçeye. Moleküller dağıldı. Biber acı oluyor. Kavun tatlı oluyor. Limon ekşi oluyor. Öbürü yağlı oluyor. Bu su dedim bunları tanıyor mu acaba? Hiç merak etme. Kavun kardeş seni ben tatlı yapacağım. Seni de ekşi yapacağım. Seni de acı yapacağım. Biliyorum bu su bunları tanıyor mu dedim. Tekrar sordular. Adam böyle yaptı. <laughs> Ben dedi böyle bir şey duymadım bugüne kadar. Ondan sonra ben mandalini aldım. Dedim Türk, oh. Alman, oh. Fransız, oh. Japon, oh. Oh, oh. Kağıt dedim. Model. Biraz daha anlattım. İşte o toprağının onu yapamayacağını, o suyun onu yapamayacağını, bu burnu buraya kim koyduysa bu mandalina kokuyu da o koydu. Bu ağzı kim yaptıysa o tadı da o koydu. Bu gözü kim yaptıysa o rengi de o koydu diye böyle anlatınca adam dedi ki siz dedi Allah'ı levha gösterir gibi ispat ediyorsunuz. Bu modeli dedi bütün dünya dinler. Bütün dünya bunu dinlemeye hazırdır dedi. Bütün dünya dinler dedi. Adam akıllı adam. Ondan sonra dedi ki madem ki Allah bizi bu kadar çok seviyor, neden hasta ediyor?
Dedik Cenab-ı Allah bizi sevdiği için hasta ediyor. Kendisini hatırlayalım diye. Adam para, dolar, mark, altın diyor, hiç Allah demiyor. Çek, senet, arsa, araba, döviz, para, hiç Allah demiyor. Ama bir sancılanıyor. Allah'ım, Allah! Alman da böyle bakıyor. Çocuklar anlatıyor. Biz Allah'ı unutmayalım diye bize kendini hatırlatıyor. Bir de hastalıklar olmasaydı doktorluk olmazdı. Bu kadar hastaneler, doktorlar, profesörler, operatörler olmazdı. O hastalık sayesinde bu kadar ilim meydana çıktı. Orada çok güzel böyle şey yaptı. Sonradan çıkardı bir tesbih vermişler buna doksan dokuzda. Bu diyor niye doksan dokuzda? yüz değil. <laughs> Dedim Cenab-ı Allah'ın doksan dokuz tane ismi var, büyük isimleri. otuz üç, otuz, Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber, otuz üç. Hepsi yapıyor doksan dokuz. Bir de dedim bak, burada dedim on sekiz yazıyor. Burada da seksen bir. Ne kadar açık değil mi? Adnan kardeş. Çok açık. Yani kalemle yazsam bu kadar görünmez. Şimdi bakıyor böyle. Benimki de gösterdim. Bak dedim Türk. Arabi dedim, Arabi. İkisi oluyor doksan dokuz. Ellerimize böyle dua. Bak, buna bir memnun oldu, bir bakıyor duruyor. Duruyor gene bakıyor falan. Ondan sonra bir kardeş onu getirmiş arabasıyla götürecekti. Dedi ben dedi yayan gideceğim dedi. Burada bu akşam çok şeyler oldu dedi. Düşüne düşüne gideceğim dedi. Yayan gideceğim dedi. Sonra dedi ki ben buraya tekrar gelebilir miyim? Gelebilirsin dedi.